Manisa İl Sağlık Müdürlüğü'nce il genelinde yürütülen koronavirüs aşılama çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Hizmetleri Başkan Yardımcısı Doktor Barış Uğur Uğraşangil, İl Sağlık Müdürlüğü Kriz Koordinasyon Birim Sorumlusu Doktor Suat Özçevikel ve Turgutlu İlçe Sağlık Müdürü Doktor Bilgehan Has Yiğit eşliğinde Turgutlu ilçesindeki aşılama çalışmalarına bizzat katılarak aşılama çalışmalarındaki son durum hakkında açıklamalarda bulundu.
Aşı noktasında Manisa'da biz çok büyük adımlar attık. Birinci dozda yüzde doksanın üzerindeyiz. Dün itibariyle de yüzde yetmiş beşe geçtik ikinci dozda ve e, yirmi ilin arasına girmiş durumdayız. İl nüfuslarına dikkate aldığımızda il nüfuslarına göre ise Türkiye'de ikinci en yüksek nüfusa sahip olan il olarak yüzde yetmiş beşe geçmiş durumdayız. İl Sağlık Müdürümüz Doçent Doktor Emre Erkuş'un talimatıyla çok sayıda aşı noktasında faaliyetlerimizi yürütmekteyiz.
Manisa İl Sağlık Müdürlüğü Kriz Koordinasyon Birim Sorumlusu Doktor Suat Özçevikel ise etkin hizmet vermeye çalışıyoruz dedi.
Turgutlu'muza destek amacıyla Manisa'dan Başkan Yardımcımla birlikte geldik. Turgutlu'muz zaten çok iyi bir noktada. En uzak yere de erişebilelim diye gerekli çabayı birlikte il, ilçe müdürümüzle birlikte gösteriyoruz. Halkın ilgisi bence çok iyi. Biz onlara daha yakın olmak için mümkün olduğunca yakınlarında durmaya çalışıyoruz. Onların çok olduğu yerlere ulaşıp onlara daha etkin hizmet vermeye çalışıyoruz.
Çalışmaların oldukça hızlı bir şekilde devam ettiğini ifade eden İlçe Sağlık Müdürü Doktor Bilgehan Has Yiğit de tüm halkımızı aşılayacağız dedi.
Orta Park'ta hafta sonunda dahil olmak üzere gün yedi gün aşı çalışmalarımız yapılmaktadır. Aynı zamanda böyle mobil aşı uygulaması yapmaktayız. Pazar yerlerinde, çarşamba pazarında uyguladık, pazartesi pazarında uyguluyoruz. Tüm halkımızı aşıya davet ediyoruz. Daha duyarlı olmalarını talep ediyoruz. Bizler de vatandaşımız aşı oldukça biz de çok mutlu oluyoruz, çok seviniyoruz. İnşallah bu daha katlanarak artacak.
Aşı ekibinde yer alan Turgutlu Devlet Hastanesi Röntgen Teknisyeni Yücel Günse vatandaşlara seslendi.
Halkımızın aşıdan korkmaması, bir zararın olmadığını, aksine faydasının olduğunu bilmeleri gerekli. Zaten bunları da kendilerine izah ediyoruz. Onlar da bunu anlayıp aşılarını yaptırıyorlar.